Ben öncelikle İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bu kıymetli buluşma için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çok verimli oldu, çok değerli konuşmacılar vardı, çok önemli önermeler, tespitler vardı. Umuyorum Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bu fikirlerden yola çıkarak yeni kültür sanat politikaları oluşturulur. Evet, Arkasa Holding olarak tabii İzmir'de epey aktif e, kültür sanat alanında çeşitli faaliyetlerimiz var. Bu noktada aslında her şeyi de hani yerel yönetim veya devletten de beklememek inancıyla e, iki bin on bir senesinden beri e, bu e, anlamda e, hizmet vermeye devam ediyoruz. Şu anda dört tane sanat merkezimiz var. Hazırlamakta olduğumuz e, dört kurum daha var. E, amacımız İzmir'in e, pek çok farklı semtini e, kültür ve sanata ulaştırmak. Bunu e, nitelikli projelerle kapsayıcı, toplumun her kesimine ulaşan, e, sanatı sevdirmeye, yaratıcılığı teşvik etmeye e, yönelik e, çeşitli projelerle. E, umuyorum ikinci yüzyıl e, tüm güzellikleriyle gelir. E, hayal ettiğimiz bir e, Türkiye'de yaşayarak, e, kültürle sanatla büyüyerek e, daha iyi bir e, refah seviyesine sahip e, bir Türkiye'de barış ve refah içerisinde hep birlikte yaşamak dileğiyle.